Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine arkadaşımla Roblox oynuyoruz. Kalksana lan. Oğlum git git, ona gelme bak, lütfen oturun canavar o. Gel hadi. Gidiyorum ben.
Arkadaşlar bütün videolarda artık ben de olacağım Roblox videolarında, değil mi Kerem?
Yo, diğer video, diğer Roblox videosunda yoktun sen.
Ee, şey işim vardı.
Onu söyle, söylemiştim ben zaten onu.
İşim olmadığı zaman ben de Roblox videolarını.
Dedim ki arkadaşım işi var, diğer videoda belki gelebilir demiştim. Ve bu sefer de geldi ve o, o da yüz abone oldu. Çok şükür.
Evet ben e, benim kanalda izleyenler yarın ekipman tanıtımı yapacağım, merak etmeyin.
Şöyle.
Ha,
Abi nasıl öldün?
mal gibi gittim. Ben diyorum, ben de diyorum bu ne yapıyor?
Şöyle. Vallahi arkadaşlar bunu oynaması kolay da.
Bu oyunu kim biliyor, ben
Adamı.
ben bilmiyorum ki bu oyunu.
Bu saç spreyinin seni etkilemesine izin verme. Tamam, ulan vermeyelim.
Ne diyor ne diyor?
Şuradaki kel adam diyor ki bu saç spreyinin seni etkilemesine izin verme diyor.
Nasıl yapacağım?
Bekleyeceksin.
Tam geçerken geliyor ki anlamadım.
Güzel. Kaçacağım. Neden döndür? Dur lan, gelmedi. Ee, nerede? Tek tek yapacaksın. Tek tek. Bekleyeceksin. Ondan sonra geçeceksin.
Tamam,
Bunlar kolay. Aha.
bak yok biraz değil mi?
Kolay dedim de kolay şöyle çıktı yani.
Nasıl gideceğiz?
Oğlum burada seni ittiriyor şey, space'e basacaksın. Oğlum bu nasıl, ne biçim dudak lan?
Oğlum çok zor.
Öldün mü? Zıplaya zıplaya yapacaksın. Kolaydır zaten o ya.
Ne?
Hah. Gel şu rüzgarın üstünden geçek.
Ben net burada düşeceğim. Aa düşmedim lan.
Sen neredesin ki?
Oğlum bu bakayım kolaymış.
Valla ben öyle güzel hobiler seçiyorum yani.
Kolaymış şeyden ya.
Diğer teacher, teacher nerede lan? Ee, öğretmen ben kolay.
Öğretmenden daha kolay olamaz. Öğretmen en kolay arasında parkur yok ona doğru düzgün.
Oğlum çünkü onda kovalama var, bunda kovalama yok.
Öğretmen, öğretmenler en zor olan kovalamalar değildi. O şey var ya bana göre.
Dur oğlum, ben öldüm.
Ee,
Öldüm ben şu an. <laughs> Kafam şeye çarptı.
arkandaki.
Aa sen de mi öldün?
Ha. Aa nasıl öldüm lan?
Yanlardan gideceğim bak. Kafan değmeyecek. Kafan değiyor. Benim kafam değdi daha demin.
Tam buradan bak.
Benim kafam değdi daha demin. Ben seni bekliyorum bu arada.
Ana öldüm.
Şöyle elle sallayalım. Şöyle. Dur, döndüreceğim. Şu kamerayı döndüremiyorum. Lan. Niye döndüremiyorum?
Senin webcam'in mi açık?
Efendim?
Senin webcam mi açık?
Bak şunu yapabiliyorum. Merhaba.
Kenan ben oyunun dışında doğdum kanka. Bak.
Oyunun dışında mısın?
Evet.
Ya bir şey olmaz, o bug ya.
Oğlum ben nasıl zaten burada boşluk varmış.
Hadi hadi ben seni bekliyorum.
Selamünaleyküm Meral.
Bak sana sallıyorum, el sallıyorum. Oğlum atlardan geçeceksin, kafan değmeyecek. Duvara yaslan biraz. Ya Yiğit abi duvara yaslanacaksın ya.
Hayır.
Bak bak. Şöyle yapacaksın. Bak senin yüzünden de ölecektim bak. Ya oradan geçme geçme. Daha çok zorlaştırıyorsun oyunu.
Nasıl geçeceğim?
Baba böyle yap. Ya böyle yapacağım bak. Duvarın yanından geçeceğim.
Aa zaten duvarın yanından geçiyorum ben. Sen niye benim şeyimi bozdun?
Kafan değiyor, kafan kafan.
Kenan bırak lan benim. Aa!
Arkadaşlar biraz kafayı yiyordu arkadaşımız yani.
Sen sanki bana sen,
Biraz sıkıntı olabilir. Siz yine de bekleyin.
sen bir yapacağım.
Bir de dedi ki çok kolay lan bu dedi. Nazar değdi aya.
Ana!
Aya vallahi ağzına nazar değdi.
Kenan orası. Kenan bir video durdursana.
Arkadaşlar şu an durdurmam gerek. Evet arkadaşlar şu an geri geldik. Ee, hangisini yapsak, ben sarıyı seçiyorum.
Ee, tek denemede geçtim video kapanınca.
Aynen arkadaşlar durdurduk yani. O kadar da uzun sürmesin diye yaptık. Oo, oğlum her tuttuğum sallanıyor lan.
Aynen tek denemede geçtim. Zaten tek denemede geçtim arkadaşlar.
Lan yine. <laughs>
Bence bu. O doğru.
Ne hangisi?
Orta.
Ortası mı?
He, attım tuttular.
Vallahi benim de aklım. Bu değil mi?
Aha.
Şimdi dur, bunun altına bakma diye bir tane hile var.
Aynen o çok eski duruyor mu lan?
Oğlum dur, bunun hilesi var.
Kenan gel bu bu bu. Ya.
Ha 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 ha. Oğlum bak bunun hilesi var. Aa bu bu bu. Bu olabilir, bekle. Aga be. Bir defa sarısı sarı sarı.
Kenan nereden biliyorsun?
En sondaki sarı.
İlk başta gel. Sen gitsene, ben hatırlamıyorum burada. Orta.
Ve sondaki sarı.
Ne? Ha, tamam.
Checkpoint. Aha burada yukarıdan çıkacağız.
Gideceksin hocam.
Yiğit abi buraya da geçersin artık yani. Bu şeyden daha kolay. Fön makinesinden daha kolay.
Dur dur.
Şöyle.
Kenan.
Abartma Yiğit Efe.
Sen, bak, sen abartma, kel koş.
Hadi, o.
Ya o kafamda şey var.
Durdurayım mı kaydı, bu uzun sürmesin yani. Evet arkadaşlar devam ediyoruz, çok uzun sürmesin diye yaptık arkadaşlar yani. Biraz biz de beynimizi kullandık.
Bende yok ki.
Ya ben geçtim ya.
Hayır. Kanka ben
Abo bu ne? Kızın saçının içine gireceğiz herhalde. Neredesin? Ya Yiğit Efe geçersin ya.
Yok, ben nasıl geçemediğimi söyleyeyim mi? Şu pembe atlamayı dedim, öyle bir havalı hareket yapayım diye atlayamayınca mal gibi kaldım ortada.
Ya.
Ya! Ee, o zaman ben
Evet arkadaşlar şu an başladık. Arkadaşlar şu an arkadaşım geçemediği için ben de burayı salladım. beş saattir
yok arkadaşlar, işim çıktı, ben birazdan geleceğim.
beş saattir geçemiyor arkadaşlar yani. O yüzden ben kendi başıma oynayacağım.
Tamam. Kerem benim işim çıktı, beş dakikaya geleceğim.
Tamam hadi bay bay. Vıy vıy. Arka Allah. Arkadaşlar ters takla attım. Hadi hadi yangın kaçışını al. Ben bana şehirdeki en iyi berberciyim. Yürü git lan. Ya burada arkamızdan biri kovalamıyor. Niye o çıkıyoruz ki? Ya saçma arkadaşlar ya. Allah Allah. Şöyle çıkalım. Vıy vıy. Ne hilesi yok mu? Aa şuradan da çıkabiliriz. Vıy. Vıy. Of buradan da çıkalım. Daha kaç? Oy daha var. O zaman çıkalım. Ee, geçtik ama. Aa canım gitmedi.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar geldi şu an arkadaşım. Şöyle geçelim.
Ben şu an oyunda arkadaşlar.
Ha, e, şu an videosu yer oynayamıyorum.
Şöyle.
Sadece konuşuyorum.
Evet arkadaşlar, o şu an konuşacak yani, oynayamıyor. O yüzden buraya arkadaşımla Roblox oynayacağım demeyeceğim.
Ya hayır dede. Arkadaşımla konuşarak Roblox oynadık.
Ha, tamam ya, öyle derim artık. Arkadaşlar vallahi arkadaşım bir hobiyi geçemedi ya. Ayıp ya.
Arkadaşlar ben bokum.
Ulan arkadaş, ulan kardeşime versem kardeşim var ya bir dakikada geçmişti yani.
Ben iki dakika video dursam ama bir ses gelecek benden de.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Ee, daha demin arkadaşımla konuştum da. İşte şöyle geçelim. Allah. Uy. Tıraşa mı ihtiyacım var? Otur. Oturayım abi. Vallahi ihtiyacım var ha. Hmm, şöyle.
Bıyığını aldım.
Şöyle atlayalım.
Sen git bıyığını al.
Oy geçtim vallahi, tek de geçtim. Bakalım aşağı. Oo, bu da çok zor.
Arkadaşlar bu videoyu on like gelirse ben, ben bir dahaki videoda olmayacağım.
Oo. Onu sen yönetemezsin canım. Onu ben yönetebilirim sadece. Arkadaşlar istediğiniz like atın. Ya canınız sağ olsun yani.
Hayırdır? Hayırdır? Oo Kerem maksimum şey tepki.
Evet arkadaşlar yani ben like falan istemiyorum.
Kanal koruma.
Siz atın yeter. Bakın arkadaşlar şu an obiyi bitirdim yani.
Kenan ben de Roblox videosu çek.
Obi bitti. iki dakikada bitiyor arkadaşlar yani.
Kenan bir dahakine ben de Roblox videosu çekeyim mi?
Ya çekersen çek oğlum, bana ne yani, senin kanal.
Sen de olacağım, sen de olacaksın.
Şöyle.
Ben,
Uy. Şöyle.
ben tek çekemem.
Brrr, lan ben niye pembe? Ya çekersen çek oğlum, bana ne?
Oğlum sen ne olacaksın?
Ya ben tamam, ben olurum.
Tamam sen kapat konuyu.
Oo. Ve arkadaşlar videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenebilirsiniz ve like like ve abone olabilirsiniz. Görüşürüz diyorum. Ve bay bay.